Ne, merhaba arkadaşlar. Bugün es- bundan çekmeye karar verdim. Bluetooth'tan atıp ondan atacağım. İşte bugünkü oyunumuz Hungry Shark Evolution. İşte bende en, en Tiger var. İşte bunu Rev Rev Shark'ı içtim. Michael Shark'ı içtim. Ma Hammer Hammer Heat Shark'ı içtim. Tiger'deyim. Buna çok yaklaştım. İşte. Şimdi hemen oyun beklemeden oyuna başlayalım. Biraz da bundan şimdi, şimdi aklıma geldi. Bölümler peş peşe geliyor. Canım sıkılıyor. Video çekmek istiyor. Hmm. Hadi oynayalım. Böyle oynanıyor oyun. Dikkat edin. Deniz aralarına. En güçlü köpek balığı yoksa balina gibi. Aman ikinci. En ön karaya gidelim. İnsan yedik daha demin. İnsan yok. Gel buraya insan. Üç yedik iki tane. Bir tane balık. Ha, gel buraya ham. Ha, sen de gel. Bunu bir öncekisinden beri de yazıyorsun. Yememeniz, saldırmamanız gereken işte map parayla alıyorsunuz. Dev yengeçin yeri var. Oraya gidelim. Onu gösterelim. Bu kadar uzak değil orası. Değildi. Değil zaten. Oo, bayağı uzak. Olsun, biz gideriz. Orada biraz kendimi oraya kadar gideriz. Şey ye. Sonra orada saldırmaya çalışırız ona. Yen, yeneme, yenemeyiz tabi. Ölünce videoyu kapatırım.
Daha fazla bu bölüm daha fazla video için ve bunu sevdiyseniz, seviyorsanız bunu yorum atabilirsiniz. Daha fazla video için beğenip abone olun. Hep diyorum bunu. Ama bir tane abone falan yok. Tek görüntülenme var. Şu an on sekiz görüntülenme. Vlog üç görüntülenme. Tomikanlar. İşte köpek balıkları saldırıyor. Ya küfür etmek istemiyorum ama. İyice. Ya tırı parçalıyor. Sen kime sataşıyorsun? Siz kime sataşıyorsunuz? Ya şu jet skill, jet skill'lere gıcık oluyor. Ha, bir tane daha var burada. Aa, burada bir tane kız var. Öleceğiz. Gebereceğiz. Allah. Geberdik, geberdik. Gebereceğiz tamam. Geberdik bile. Ya bir kere daha oynayacağım. Daha kaç? Daha beş dakika çektim. Oldu. İşte bununla en az onun farkını göstereceğim size. Minicik bir şey bu. Ben ikincisini Gems, Gems yeşil şeyle aldım. Gems diyorum. Dragon City oynuyordum eskiden. Gems deyip duruyorum. Bak bunun sağlığına bakın. Onun sağlığına bakın. Bir üç mayında ölür bu. O ah, sekiz ya da altı.
Bir deniz arası soysa hemen elektrik çarpsa, bir de hiç şey olmasa zaten ye geberdi be on saniyede. Minicik küçücük balıklar kadar bir, bir şeyiz. Mini kocaman bir şey gibi geliyor. İşte bizim bizim iki, bunun ikincisi saldırdı daha demin. Ay bunlara saldıramıyoruz bu olanı. Hammer ve hatı mıdır nedir olan atalar. Ya da tiger. Tam hatırlamıyorum. Bunlar da dikenini açmadan tiger'e kadar gelmezsen dikenini dikenli olmadan yiyebilirsiniz. Dikenlerini büyütmeden. Öyle bir şey yapmadan. Öyle şeyler bulabiliyoruz. Ama hiç şey vermiyor benim bildiğim. Yani şey şey point midir nedir onu veriyor. Şu an bir dakikadır hayattayız. İkiye geliyoruz. Şurada time var. Ona o da süremizdir. Hayatta kaldığımız süre. Şu anlık. Tüm değil. Tamamen. Siz kime sataşıyorsunuz? Altın bilmem nesi. Bunlar her şey altın oluyor. Para veriyor. Bunlar bile altın oluyor. on level olduk. Bunlar da bağırıyor. Sataşacak şimdi. Heh, sataşa bak. Hmm. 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 Parçala. Parçala. Parçalayamıyoruz. Ha. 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 Gebertti. Canımız azdı. Devam edeceğim ama beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugünlük hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay. Bay bay.